Selamlar arkadaşlar. Elektrikli araç severler bu videoyu izleyecektir tahminimce. Çünkü sevmeyen zaten izlemez. Elektrikli araçlarla ilgili başlık atacağız. Daha önce size almayın demiştik. Onun öncesinde araştırdım ve vazgeçtim demiştim. Almayın, almayın, bekleyin demiştim. Bugün geldiğimiz noktada bir video izliyorum. Şu an videonun yirminci dakikalarındayım herhalde. Adamlar şöyle böyle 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 bizi kandırdılar, şöyle böyle demeye başladı. Allah dedim, ne oldu? Sonra bir daha detayına girdim. Ee, bir tane elektrikli araç firması araç satmış. Bir buçuk senedir satıyormuş ve bir özellik yokmuş aracında. O özelliği söylememiş olmadığını ve millet bir sürü araba almış. Arabalar almış ve günün sonunda o özelliğin olmadığını iddia edenler dolup taşmış. E şimdi bir buçuk senedir madem biliyordunuz kardeşim, madem böyleydi de, madem çok iyi gidiyorduk diyordunuz da ne oldu şimdi? Şimdi de diyorlar ki videoda arkadaşlar, biz diyor ne mühendisiz ne bir şeyiz. İşte bu aracın da videolarını çektik, var dedik ama bizim bizi dinleyenler yanlış algılamış, gitmiş almış, sonra mağdur olduğunu söylüyorlar falan. Öyle bir şey yokmuş. Ben, biz de sonradan öğrendik. İşte ben de işte makale okuyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Benim üzerime hiçbir görevi yok ama bunlarla uğraşmak zorunda kalıyorum. Bir şeyleri ispat etmeye çalışıyorum diye video yapıyor. Şu an ben o videoyu izliyorum ve bir buçuk senedir bizi kandırmışlar diyor. Zaten aracı alanlar bizi de kandırmışlar diyor. Aracı almayanlar başka bir elektrikli araçlar acaba alanlar acaba bizi de kandırdılar mı diye onlar da sormaya başlıyor. Evet, herkes birbirine sorular soruyor. Bizi de kandırdılar mı? İşte iki seneden beri bize araçlar satıyorlar. Arkadaşlar, şimdi ben mühendisim. Bir şeyi araştırıyorum. Size sonucunu söylüyorum. Ama ben burada bir şeyi anlatmaya çalışsam anlamayacaksınız. Anlamayacaksınız. Ondan sonra burada karalamaya çalışacaksınız. E ben de o işlere girmek istemiyorum. İşte e, olay nerede dönüyor şu an? Isı pompasında dönüyor. Isı pompasında, ısı pompasında bilmem o varmış yokmuş. Arkadaş, adam ısı pompası var yazmış. Biri ısı pompası yok diyor. Yani sen şimdi bunu konuştuğun zaman neyin var neyin yok olduğunu hukuk karar veriyor. Yani sen burada karar vere, veremiyorsun.
Şimdi hukuk sistemi ne diyor? Hukuk sistemi bu var mı yok mu diyor. Ne o? Isı pompası. Tamam. Adam ne demek istiyor? Orada ısı pompalayan bir sistem var diyor arabamda. Tamam. Hukuk sistemi de der ki kardeşim bu adam burada ısı pompalayan bir şey var. Koymuş bunu ve ısıyı pompalıyor. Yani hava, sıcak hava veriyor. Veriyor mu? Veriyor. Heh. Tamam. O zaman bitti. O zaman ısı pompası var yazmışsa ısı pompası vardır arkadaşlar. Ama insanların bizim bildiği ısı pompasından kasıt, yani ısı pompasından kasıt ısı pompası değil. Termal bir yönetim sistemi. Ne demek termal yönetim sistemi? Belli ısıyı belli yerlerden alıp belli yere taşımaktır arkadaşlar bu. Bu sistem var mı yok mu? Yani insanların, bizim insanların konuştuğu şey şu an bu. Ama bunu ısı pompası adı altında konuştukları için teknik olarak yanlış bir şey konuşuyorlar. Yani ısı pompası demek ısıyı pompalayan bir aygıt demek. Ne demek bu? Mesela bir kurutma, saç kurutma makinesi alırsın. Bu da bir ısı pompası. Çünkü ısıyı pompalıyor. Bir tane fan var ya, o fan pompa görevi yapıyor. İşte sen bunu böyle yazarsan o araçta ısı pompası vardır. Çünkü bütün araçlarda ısıtıcı vardır. Isıtıcı kabini ısıtır ve bu ısıyı transfer eder. Bir pompayla transfer eder. Buna da ısı pompası diyebilir herkes. Dolayısıyla bunun adı da budur zaten. Farklı bir anlam taşımaya gerek yok. Ancak bizim bu şu an videosunu çeken arkadaşlar ısrar ediyorlar. Yani biz bunda ısı pompası yok dedik. Bunu ispatlamaya çalışıyoruz. Ya arkadaş ispatlayamazsın ki. Ispatlayamazsın. Isı pompası olmadığını ispatlayamazsın. Çünkü ısı pompası var. Bütün aygıtlarda vardır. Bütün araçlarda vardır. Isıyı pompalıyor der. Bitti. Bu kadar. Yani burada gelişmiş bir termal yönetim sistemi yokmuş. Asıl kasıt bu termal yönetim. Termal yönetimde nedir? Isıyı belli yerlerde kümelenen ısıyı o yerden alıp başka ihtiyaç olan bir yere vererekten o fazlalık olan ısıyı ek bir ısı kullanmadan, ek paralı bir ısı kullanmadan kendi içinde devir daim ederek daha az enerji tüketmek. Bataryayı daha az yormak. Yani insanların yapmak istediği bu. Ha bu nasıl çalışıyor? Bunun detayları var arkadaşlar. Bunun ısı pompasının detayları var. Yani bu termal yönetimin detayları var. E şimdi detaylara indiğin zaman zaten zaten bir elektrikli araçta arkadaşlar motor, ısı üreten ana yerler motordur. Motor üretir. E şimdi bunun ürettiği ısıyı dağıtması gerekiyor. Ancak bu elektrikli aracın motoru ürettiği ısı hareket enerjisinin yüzde onu kadar.
Yani çok az bir ısı üretiyor. Çok, çok büyüyor, harekete dönüşüyor. Çok az bir ısıyla bu ısıyı dağıtıp işte ne, ne, ne yapmak istiyor? Mesela bataryaya göndermek istiyor. Mesela kabinin içine göndermek istiyor. Yani içerisi soğuktur. Yani mesela kış ayı soğuktur. E, batarya da soğuktur. E, motor çalışsa o zaten motor da soğuktur. Motor kolay kolay ısınmaz. Isınsa da çok küçük bir ısı üretir. Bu da verimli olmaz arkadaşım. O, o zaman ne yaparsın? Ekstradan farklı bir ısıtıcıyla e, bataryadan enerji çekersin. Bu sefer e, kabin ısıtma gibi acil ihtiyaçlar, işte batarya ısıtma acilse onu kullanırsın. Tabii soğutma da olabiliyor, ısıtma da oluyor. Genel anlamda bu ısı pompasının ısı, daha çok ısıtmayla işi oluyor arkadaşlar. Şimdi kış aylarında önemli, önemi oradan açan diyorlar ya, elektrikli araçta kış aylarında menzil yarıya düşüyor. İşte o ısı pompasının önemi orada çıkıyor. Ancak böyle çok büyük çok büyük soğuk bir yerdeyseniz, yani böyle Erzurum gibi bir yerde, bu sefer ısı pompasının da verimi düşüyor. Hele ısı pompası yoksa verimsiz bir şekilde çalışıyor. Efendim bu ısı pompasının verimi nereden geliyor? Yani ısıyı üreten <clears throat> ısıyı üreten e, kaynaklar var arkadaşlar. Mesela rezistanslar var. Bunlar çok büyük enerji emer, az miktarda ısıya dönüşüm yapar. Birçok enerjisi fazlalık kalır. İşte bu bu şekilde olmasın diye, yani böyle rezistans tarzı bir şey olmasın diye değişik yöntemlerle ısı üretiliyor. <clears throat> İşte bu ısıyı üretirken e, yine bir şey harcıyorsun. Yani bedava değil. Yani rezistansla harcadığın zaman çok büyük kayıp oluyor. Ama bu ısı pompası tarzında bir şey harcarsan bu sefer kaybın azalıyor. İşte insanlar bu ısı pompası dedikleri şey bunu işte asıl bu ısı pompası denilen şey ısıyı, bizim Türkçe'de ısıyı pompalama anlamına geliyor ama bu termal yönetimle alakalı. Yani bunun özel bir adı konulmamış sistemde. Yani ısıyı hal değiştiriyor. Belli bir noktadan belli bir noktaya getiriyor. Bunu yaparken de karmaşık bir sistem kullanıyor. Ee, bunun sonucunda cüzi bir miktarda kazanç sağlıyor. Yani daha az enerji tüketiyor. Ben diyor bunu kullanacağım. Çünkü bataryam çok çabuk tükenmesin diye bunu kullanacağım diyor. Ama karşılığında çok kompleks bir sistem koyuyor. İşte bu kompleks sistem çok daha soğuk ortamlarda işe yaramamaya başlıyor. Bu sefer e, rezistanslı ısıtıcının şeyine gidiyor, mantığına gidiyor. Hani böyle orta halli işte e, sıfır derece, bir derece, eksi bir, eksi üç hadi buralarda tamam da ama gidip de eksi otuzlara, eksi yirmilere gitti mi o ısı pompası bir şey yapar. Çünkü o kompleks bir sistem olduğu için kendi içinde de ısı kaybettiriyor. E, o ortamın sıcaklığı ne kadar düşükse o kayıp daha da artıyor. Çünkü o kendi içinde bir mekanizması var. Dolayısıyla bu ısı pompası denilen alet çok soğuklarda çok şey bir şey yapmıyor. Daha az soğuklarda biraz daha işe yarıyor. Orta sıcaklıklarda herhalde hiç devreye girmiyor arkadaşlar. Mesela hani klimaya falan ihtiyaç olmadığını düşün. Bahar aylarını düşün. <clears throat> Dolayısıyla arkadaşlar yani bu ısı pompası şey denilen şey mucizevi bir şey değil. Bir ısı pompası denilen şey, yani insanların algıladığı şey, bir verimli olan karmaşık bir yapısı var. Bir de verimsiz olanları var. Yani her marka verimli bir pompa koymuyor. Bunun en verimlisi Tesla'da var. Yani biz size konuşurken ne diyoruz? Togg'u boş ver, onu boş ver, şunu boş ver. Direkt tek Tesla'ya bak, B Y D'ye bak diyoruz. Yani B, B Y D ile de Tesla'yı kıyasladın. Tesla'nın belli noktaları B Y D'nin tak diye önüne geçiyor. Yani niye? İşte orada ısı pompasının termal verimi, yani o kullandığın malzeme, o işlem yaparken oradaki yalıtımlar çok önemli. Yani orada ısıyı kazanmak için o malzemelerin de kalitesi, yalıtımı da çok önemli. Ve kullandığın parçalar da, mantığı da çok önemli. Onun mesela örnek veriyorum, bir tane e, klima kullanıyorsun. A marka, bir marka klima kullanıyorsun. O kışın da ısıtıyor. Ya ben işte hem kışın ısıtsın diyorum hem yazın soğutsun diyorum. Ama bir bakıyorum benim yazın soğutuyor, kışın ısıtmıyor. Ha, farklı bir marka alman gerekiyor. İşte onun e, kendi içinde kullandığı mekanizma, daha kaliteli bir mekanizma var. Isıyı ona göre termal yönetimini sağlıyor. Öbür klima kışın nalları dikiyor yani. Ha bir dere yani bir derecede iki derecede bir şey olmaz ama eksi on dereceye indiğin zaman o klima işe yaramaz hale geliyor ama diğer klima çok güzel gidiyor. İşte ısı mekanizması böyle bir şey. İnsanlar bunu alıp tutuyorlar. Tabii ki burada ısı pompası adı altında geçiyor. Ne oluyor? Diyor ki ya kardeş bu aa, olmuyor. Yani bu sende yok. E kardeş bunun ismi bu. Isı pompası, ısı pompası, ısıyı pompalıyor mu pompalıyor. Bitti. Adamın burada hiçbir suçu çıkmaz. Hukuksal bir sistemde hukuk içine girdiği zaman hiçbir suçu çıkmaz. Sen yok dediğin, yani ısı pompası yok dediğin için sen suçlu çıkarsın. Yani buradaki YouTuber'lar suçlu çıkar günün sonunda ve o alan adamlar da suçlu çıkar. Yani ısı pompalı diye satılıyor. Sonradan öğreniyorlar ısı pompası yok ve bunu söyledikleri zaman suçlu çıkarlar arkadaşlar. Onun, onun için ısı pompası ne anlam ifade ettiğine bakacaksın. Isıyı pompalıyor mu? Öyle bir aygıt var mı yok mu? Buna bakıyor arkadaşlar. Dolayısıyla gelişmiş termal yönetim sistemi var mı? Ne kadar gelişmiş? Ne kadar nereye gidecek? Bunların detayları yok. Hiçbir yerde yok yani. Ben size ne dedim? Bu elektrikli araç işi Daha beta, beta sürümü. Yani daha yeni yeni deneme. Hiçbir şeyde hani oturmuş bir şey yok, birliktelik yok, fikir birlikteliği yok. Bir mekanizma yok. Biri bir şey yapmış, biri A yapmış, biri B yapmış, biri C yapmış. Herkes farklı bir ısı pompası koymuş kendi adı altında. Herkes kendi yaptığına gitmiş. Yani hangisinin e, isimleri bilen acayip. Yani ısı pompası, ısı pompası denmez o alete aslında. E, herkesin e, bilmediği ama herkesin bir şeyler konuştuğu, biliyormuş gibi yapıp elektrikli araçlar geleceğin şeyi. Arkadaşlar böyle bir şey yoktu işte. Yani biz size ne diyoruz? Bekleyin diyoruz. Şu an beta sürümleri çıkıyor. Yani bir birliktelik, fikir birlikteliği yok daha. Herkes kendi kafasına göre bir şey yapıyor. Bir standartlaşma yok. Yani işte o bir pil çıkartıyor, o bir, öbürü farklı bir pil çıkartıyor. Haberlere bir bakarsan beş dakikada doluyor, on dakikada doluyor, şöyle doluyor, bin kilometre yapıyor. Ulan gerçekteki araçlara bakıyorsun, hiçbirinde öyle bir özellik yok. Yani YouTuber'lara bakıyorsun, sekiz yüz kilometre, bin kilometre, katı haller gitti, yarı haller geliyor. E, arkadaş ortada bir şey yok. Yani biz size bunları söylüyoruz arkadaşlar. Bakın ne diyoruz biz size? dört yüz kilometrelik elektrikli araç var, üç yüz kilometrelik elektrikli araç var. Senin üç yüz kilometre olarak aldığın elektrikli araç kardeşim Tesla'dır, dört yüz elli diye sana satar. Öbür dört yüz aldın, beş yüz elli kilometre, altı yüz kilometre diye sana satanlar dört yüz gider. Bir de bunun yüzde yirmilik payı vardır. Ne payıdır bu? İşte bilmem bir batarya çeşidi yüzde seksenin üstüne çıktığı zaman yavaşlayıverir, hızlanmaz. Artık orada zulüm olur onu şey yapmak. Ondan sonra şarj almaz. Yani çok azalır. Onun için sen onun yüzde seksenini doldurursun. Bir de yüzde onun altına da indirmezsin. E ne oldu? yüzde otuzu komple kullanım dışı kaldı. N M C bataryalar diyorlar. Ne oldu? E dört yüz kilometrenin de yüzde yetmişini al bakalım. Ne oldu? O zaman ya bu o zaman üç yüz kilometrede bir şarj etme ihtiyacı doğdu. Ha. Bak beş yüz elli diye satıyor, dört yüz gidiyor. Onun da hepsini kullanamıyorsun. üç yüzde bir şarj istasyonuna vuracaksın. Öbür zaten üç yüz dediğim şeyi onu iki yüz ellide uğrarsın kardeşim şarj istasyonu. Ha, bir de kışın gelirse, kış ayları sert soğuklar gelirse, karlı buzlu günler, o zaman ne yaparsın? O zaman artık o üç yüzleri de göremezsin. Yani üç yüzde beş yüz elli diye satılanlar üç yüzde bir şarja gidiyorsun ya. Kış aylarında o üç yüze de gidemezsin kardeşim. Onun için hani ortamda doğru düzgün bir araç yok. Olsa ben size söylerdim zaten. Ya ben inceledim, B Y D'nin şu aracı güzel. Tesla şu güzel derdim. Tesla güzel derdim. Ha, İş yapıyor mu? İş yapıyor. Ama diğer araçlar gibi bekleneni veremiyor. Mesela bir dizel araç. Ben şu an dizel kullanıyorum. E, dizel araç yaktığı yakıtın e, dört birimini yola harcıyor. Yani çevirmeye harcıyor. Enerjiyi kinetiğe çeviriyor. altı birimini ısıya çeviriyor. Elektrikli araç dokuz birimini kinetik enerjiye çeviriyor. Bir birimini ısıya çeviriyor. Arkadaş şimdi, şimdi şöyle düşün. Hangisinde daha iyi termal yönetim olur? Tabii ki dizel araçta olur. Yani fazladan ısı çıkar. Fazladan ısı çıkar. İstediğin gibi o ısıyı yönlendirirsin. Kabine yönlendir, oraya yönlendir. Zaten gerekmiyor. Çok azını kabine yolla yetiyor. E, batarya diye bir şey yok. Bataryaya göndermene gerek yok. Ama işte eksi beş, eksi on derecede sen dizel aracı çalıştırdın, gitmeye başladın. O senin istediğin ısı şak diye geliyor mu? Gelmiyor. Çünkü motor eksi on derecede. Motor kendini ısıtana kadar zaten belli bir miktar harcaması gerekiyor. Enerji tüketmesi gerekiyor. Ondan sonra kabin ısınıyor. Yani on on beş kilometre sonra ısınıyor. Öyle kolay değil. E şimdi elektrikli araç da aynı. Eksi yirmi kilometre, eksi yirmi derecede senin bataryan eksi yirmiye inmiş. Motorun eksi yirmiye inmiş. Sen çalıştıracaksın, gideceksin de e, motor orada ısınacak da o termal yönetim de e, pompa olacak da o ısı pompaları gelişmiş hali olacak da o termal yönetimde o ısının bir kısmını sana verecek. Bir kısmını diyorum çünkü orada evirmeler çevirmeler yaparken yine ısı kayboluyor. Sadece rezistans kadar ısı harcamıyor. Yani büyük rezistans takarsın ya, onlar en verimsiz, o kadar, ondan biraz daha ısı harcıyor. Yine ısı harcıyor. E şimdi e, motorun ısısı yetmiyor. Çünkü doksan birim kinetik, on birim ısıya çeviriyor. E, on birim nerede çevirecek? Yani motorinli araçta on beş yirmi dakika sonra alıyorsun o ısıyı. E sen o zaman bir saate alırsın artık o motor eksi yirmi dereceden kendini ısıtması için doksan dereceye kadar. Sen onu yarım saat, bir saat sonra anca ısısın. Ha, o zaman alamayacağına göre o zaman batarya harcayacaksın. Bataryanı harcayacaksın. Kaçarı yok. Yani eksi yirmi derecede sen o ısı pompasının hiçbir şeyini göremezsin kardeşim. Yani öyle bir avantajını göremezsin. Onu demeye çalışıyorum. O ısı pompası ısı üretmiyor. Isıyı yönetiyor. Anladık herhalde, değil mi? Onun için hani öyle bir anlı şanlı bir şey yok ortada. E şimdi dezavantajı var. Birinde bedavadan ısı çıkıyor. Yani altı birim ısı üretiyor. Biri bir birim üretiyor. O da çok zor. Kışın yani bir de düşün yani orada yarım tondan fazla bir batarya var. O batarya eksi yirmi dereceye inmişse sabaha kadar evin dışarıda tutuyorsan, yani kapalı garaj falan değilse, onu ısıtarak yükseltmek daha büyük enerji gerektirir.
Yani o atıyorum o bataryayı sen eksi yirmiden artı yirmiye otuza yükselteceksin ki verimli bir çalışma olsun. E bunu üretirken batarya kendi kendini ısıtacak. Bu sefer kendi kendini ısıtırken enerjisini tüketecek yani. O sırada motor da yardıma gelemeyecek. O sırada işte o ısı pompası bir iş yapamayacak. Ha, e, bataryadan gelen ısıyı kullanarak daha az enerji ürettirir. Biraz faydası olur ama öyle ciddi bir fayda olmaz. Ne zaman ciddi fayda olur ısı pompasının? Daha az böyle eksi, eksi yirmi değil de artı bir, artı iki, artı beş derecelik hallerinde ve termal yönetimi iyi ise daha çok faydası olur ısı pompasının. Demem ki arkadaşım. Yani olmayacak, olmayacak. Öyle kolay bir sistem yok. Elektrikli araç için konuşuyorum. Yani işte yok ısı pompası olsaydı yani neyi değiştirecekti ki? Isı pompası var. Kilometreyi üç yüzden alıp altı yüz mü yapacak? Yani dedim yani üç yüz kilometre gidiyor işte o dört yüz elli yazanlar. Bunu alıp da altı yüz mü yapacak? Bir pompa geliştirsinler, hadi en iyi ısı pompasını kullansın. Yapmayacaklar. Onun için arkadaşlar hani biz size dedik bekleyin. Bekleyin. Yeni batarya teknolojileri gelişebilir. Daha büyük bataryalar konabilir. Ee, yani daha iyi bir şeyler gelişebilir. Yani üç yüz kilometrelerde menzili olmaz, beş yüzlerde olur. Yani sen şimdi elektrik araç sahibi olan hesap kitap sahibi oluyor, zihin sahibi oluyor. Yani ne zaman nerede şarj etsem, nerede dursam, Allah'ım durduğum araç şarjda sıra var mı? Şarj makineleri çalışıyor mu? Adamın kafasında tilki dönen, dönüp doluyor. Her türlü şey olabilir arkadaşım yani elektrikli araç o olur bu olur. Yani taktım mı şarj etmeyecek mi? Şarj ediyorken şarjı kapanacak mı? Şarj hızı işte benimki yüz seksenle alıyor D C'leri ama atıyor, takıyorum bakıyorum doksan veriyor. Niye bu yarı yarıya düştü gibisinden şeyler olacak. Yani o olacak, bu olacak, şu olacak, her şey olacak arkadaşım. Onun için biz dedik ki size bekleyin, bekleyin ki, bekleyin. Yani dizel aracın ne bir sıkıntısı var? Geçen sene Avrupa elektrikli araç almayı bıraktı. Durduk yere niye bırakıyor bunlar? Yarı yarıya azalttı. Niye bırakıyor? Keyfinden mi bırakıyor? Hayır. Keyfinden bırakmıyor adam. Yani onu deniyor, görüyor. Senden önce alıyor. Diyor ki bu bize uymuyor diyor. Ya ben dire, dizel mazotlu almam daha mantıklı diyor ve orada devam ediyor. Bizdekiler hoppala elektrikli araca, hoppala bu var. Aradan bir iki sene geçiyor. Adamlar olmayan özellikli arabaları satmış. Bir iki sene sonra adamın biri anlıyor. Ya tabii ki adamlar bakınca bir şey anlamıyor ki. Bakıyor o ne bu ne bir şey görmüyor. Kapat kaputu git bas ver, ver elektriği. E şimdi çıkmışlar bu yok diyor. Adam kelime oyunu yapmış kardeş. Kelime oyunu yapmış işte. Orada kelime oyunuyla orada kendini savunacak. Sen ne yapacaksın?
Adam o kelime oyununa var diyor. Ama sen yok diyorsun. O kelime oyununun sonunda mahkeme onu haklı bulur. Dolayısıyla arkadaşlar biz ne diyorsak siz onu dinleyin. Yani yüz bin kişi, beş yüz bin kişi abone toplamış. Onlar öyle demiş. Siz onları dinliyorsunuz. Zarar ediyorsunuz. Yani Amerika'da elektrikli araçların fiyatlarının düşüşüne bakın. Amerika sizden, Türkiye'den önce sattı bu elektriği, aldı, kullandı, detayını gördü. Piyasası madem çok iyi bu elektrikli araçların, adam altmış bin dolara alır, yetmiş bin dolar, seksen bin dolara satar. Ama altmış bin dolar olan şeyler oldu otuz bin dolar. Peki bu niye oluyor? Adamların kullanılmışı, görmüşü, bir geçirmişliği var. Sen bir şey görmeden çok güzel anam, çok güzel anam. Alanlar da kendini öyle kandırıyor. Çok güzel anam, çok güzel anam. E şimdi aradan bir iki sene geçmiş, adamlar bizi kandırdı diyorlar. Bu yokmuş, bize var diye sattılar diyor. Onun ne işe yaradığını bilmiyorsun ki kardeş. Onun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun. Ama zannediyorsun ki orada bir şeyler yapacağım. Yani o, o var, bu var, şu var, bizi tatmin eder diyorsun. Yarın bir gün yeniden bir şey çıkaracaksın. Ya bu da olmadı diyeceksin. Dolayısıyla arkadaşlar tabii ki elektrikli araç almak isteyen alsın. Almasın demiyorum. Sadece bir geçiş sürecindeyiz. Beta versiyonları bunlar. Yenileri çıkıyor. Daha iyileri çıkacak. Daha iyileri çıktıkça fiyatlar da daha aşağıya geldikçe alınabilir. Yani benim param çok. Ben denemek için alıyorum. Tabii ki amenna alacaksın paran çoksa. Ama yani ben altmış bin dolarlık elektrikli araç alacağım. otuz bin dolara düşmesine benim zararım olmaz kardeşim. Benim zaten milyon dolarlık param var. otuz bin dolar eriyebilir. Ben, benim sıkıntım olmaz diyorsan tabii ki ben sana konuşmuyorum. Ama ben işte zor zar alacağım, krediyle çekeceğim. İşte mazot parasından bıktım, elektrikle bedavaya yaşayacağım gibi düşünüyorsan arabanın değeri kaybeder. bir, bir lira mazot verecekken on lira değer kaybını ödersin, anlayamazsın. Onun için arkadaşım bu işler çok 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 önemli. Çok iyi şekilde analiz edilmesi gerekiyor. Yani biz işini bilmediğimiz için, detayını görmediğimiz için size bir şey diyemiyoruz. Ama enerji yoktan var edilemez, vardan da yok edilemez. Bu ısı pompası denilen şey var olan enerjiyi verimli kullanmaya yarayan bir sistem.
E şimdi bunun şöyle düşün. Bunun enerji üreten ısı, yani enerji dedim, ısı üreten neyi var? Motoru var. Zaten onun yüzde doksanı harekete giriyor. Çok az bir şey ısı üretiyor. E kusura bakmayın kardeşim, burada ısı üreten bir şey yok. O zaman yine dönecek bataryadan alacak. Yine bataryadan alacak o enerjiyi. E batarya tüketecek. E ne anladım ben o zaman? Yani batarya daha uzun gitsin diye bataryaya dokunmamaya çalışıyoruz ya biz. Olmuyor işte. Yani oradaki elektrikli motor yeteri kadar ısı üretmiyor. Olmuyor. Demek ki bir şeyler sıkıntılı. Herkese iyi günler arkadaşlar.